Beşikler vermiş Nuh'a Salıncaklar, tamaklar Havva'nın dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben Tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan Ele güne karşı çıplak Üşül fidelerim Armanın kesat Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağlamışım. Korkunç atkılarıyla parçalamışlar. Nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Araç salmışlar üstüme Ne İskender tatmışım Ne Şah ne Sultan Göçüp gitmişler Gölgesiz Selam etmişim dostuma Ve dayatmışım Görüyor musun? Nasıl severim Bir bilsen Köroğlu'yu, Karayılan'ı, Meçhul askeri Sonra Pir Sultan'ı Ve Bedrettin'i Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, sevgi dalından ölüme nasıl güverdi Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride Dışarda, derste, sırada Yürü üstüne, üstüne Tükür üstüne celladın Fırsatçının, fesatçının, hainin Dayan kitap ile Dayan iş ile Tırnak ile, diş ile Umut ile, sevda ile Düş ile Dayan, rüsva etme beni Gör, nasıl yeniden yaratılırım Namuslu, genç ellerimle Kızların, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun?